Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün birlikte burada sahil kenarında çok tatlı bir kafe var. Çok sık paylaşıyorum zaten. Oraya gideceğiz. Çok az minik bir yürüyüş yapacağız ve orada oturup kahvemizi içip güzelce kitabımızı okuyacağız. Tatile gittiğimden beri gitmiyordum. Döneli de ortalama bir üç hafta falan oldu ama bir şekilde gidemedim yani, bir nasip olmadı. Bir de son zamanlarda tabii ki de maalesef bu olan olaylar insanı korkutuyor. Normalde yürüyüş olarak tamamen gitmek istiyordum aslında. Ama bir, bir tedirgin oldum yani, bilmiyorum sebepsizce. O yüzden e, ben de birazcık daha böyle hani bir kafede oturup kahve ve kitap eşliğinde bir gün geçireyim en azından diye düşündüm. Burada hani küçük bir yerde yaşadığım için yapılacak şeyler kısıtlı ve insan zaten evde sürekli oturmak istemiyor. Bir şekilde bir dışarı çıkmak istiyor, bir deniz havası almak istiyor. Özellikle benim gibi bir insan gerçekten sürekli böyle bir deniz havası alayım, İşte iki güne bir bir gideyim. Bu istekler oluyor açıkçası. O yüzden en azından dedim ki ben de bugünü bu şekilde değerlendirebilirim. O zaman birlikte sahile geçelim. Evet, şimdi geldim. Biraz fazla esiyor. Şöyle göstereyim. Bir de şeyi merak ediyorum ya, bu denizin çekilme çekilmeme durumunu. Haberlerde ya da Instagram'da falan görüyorum çünkü sürekli. İşte Çeşme'de falan da çok çekilmiş. Bir de Aydın'ın Didim ilinde çekilmiş sanırım. Bizim buradaki durumu merak ediyorum. Bugün de deniz bayağı dalgalı ya. Şimdi size de göstereceğim. Arkadaşlar gerçekten bayağı çekilmiş. Yani e, burada yaşayanlar ne demek istediğimi anlar. Hemen hemen şuraya kadar falan olması gerekiyor denizin. Yani şu an burası yok. Ve ben daha önce hiç karşılaşmadım bu kadar çekildiğine. Evet, biraz ürkütücü bir durum. Ve hava gerçekten bayağı soğuk. Yani bayağı soğuk. Esiyor. Ay, düşmesem iyi bir şey. Şöyle göstereyim. Yani güneş biraz ısıtıyor tabii ki de ama onun dışında biraz soğuk. Biraz şöyle yaklaşmak istedim denize karşı. Yani şu an normal şartlarda denize değiyor olmam gerekiyor ama gördüğünüz gibi yani şu an daha da gidebilirim. Değmiyor şu an. Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyeyim. Şimdi birazcık artık buranın tadını çıkarmaya çalışacağım. Şu karşı tarafta şurada güzel Çamlı Limanı var. Onu biraz geçince de benim her zaman oturduğum, aslında çay bahçesi tadında da eski adı Günbatımı Kafe. Şimdi Arya Kafe mi ne bir şey oldu işte. E, oraya gideceğiz. Orası birazcık daha sıcaktır. Yani yoksa gerçekten bu soğukta mümkün değil oturmak. Ya sürekli hareket halinde olman gerekiyor ya da sıcak bir yerde oturup sıcak bir şeyler içmen gerekiyor. Başka bunun bir çaresi yok. Ama gerçekten özlemişim yani.
Tam sahili böyle çekiyorum. Amcanın bir tanesi de geçerken bisiklette geçiyordu. Onu tabii denk gelmedi. Şey diyor, çek çek beni de çek, hani bisiklet sürenleri de çek. <laughs> Gerçekten bazı insanlar doğuştan çok tatlı oluyorlar. Hani bakın oradakini çok anlayamamış olabilirsiniz. Ama ben şu an şok geçiriyorum. Normalde şimdi göstereceğim yer full su olur. Hatta böyle dalgalı zamanlarda da taşlara çarpar, üstünüze sıçrar. Ama şu anda buranın kumsalı olmuş. Şaka gibi. Göstereceğim şimdi. Bakar mısınız? Şöyle bir kafe var. Burayı biliyorsunuzdur. Yani burada yaşayanlar biri veya tatile geldiyseniz fark etmişsinizdir illaki. Burası normalde şuraya çarpar mesela. Yani şuranın şu kısmın kumsalı var. Şaka mı? Gerçekten ilk defa hayatımda bu kadar çekilmiş bir deniz görüyorum. Bu kısımda normalde da, bu dalgalı denizin şuradaki taşa çarpması falan gerekiyor böyle. Gerçekten ağzım açık izledim. Limana yaklaştıkça merakım artıyor çünkü burayı da böyle beklemiyordum açıkçası. Ve şu an aşırı üşüdüm. Birazcık kapatacağım, ellerim ısınsın. Sonra yine zaten açarım. Tam şöyle bir ortam, biraz kalabalık olduğu için ee, çok fazla istediğim gibi çekim yapamayacağım. Çünkü arkamdaki insanlar çok çıkacak. Şöyle şu şekilde. Şimdi biraz burada kitap okuma vakti. Keyif aldığım bir gün oldu. Biraz tedirgin başlasam da bu denizin çekilme durumlarından dolayı ama yine de keyif alıyorum. Gerçekten kitap ve kahve vazgeçilmezim benim. Güzelçamlı'nın merkezine doğru yürürken böyle birazcık sanki yokuş çıkıyormuşsunuz gibi oluyor. Ve böyle dağları falan görüyorsunuz. Aşırı güzel. Yani bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor benim bu yolda yürümek. Birazcık şu ileride göstereceğim. Hatta şöyle biraz gösterebilirim. Bakar mısınız?
Yani çok güzel. <laughs> Bilmiyorum. Yaşadığım yeri seviyorum. Hatta yaşadığım yeri seviyorum kelimesi birazcık az kalır. Buraya gerçekten aşık bir insanım. Hava güzel. Şu an tabii ki de evlerden dolayı esinti bayağı azaldı. Evler bayağı rüzgarı kesiyor. Bakar mısınız? Şöyle oluyor. Genel anlamda zaten doğayı çok seven bir insanım. Doğanın hem beni böyle yüce ve güzel, mükemmel oluş hem bir noktada tedirgin etse de aynı zamanda da beni büyülüyor ve vazgeçilmez oluyor benim için. Gökyüzü de çok güzel bugün. Azıcık bulutlu ama güzel. Bu arada şöyle bir düşüncem de var. Zaten ilk videoda da yorumlara yazmışsınız. E, kitap, belgesel vesaire hani incelemeler. Ay ne kadar nefes nefese kalıyorum ya. Ben sigara da kullanmıyorum arkadaş. Nedir bu yani? Yaşlanıyor muyum neyim? <laughs> Ben kitap, e, okuduğum kitaplar üzerine tabii ki de e, incelemesi tarzı ve izlediğim belgeseller adına da aynı şekilde incelemesi tarzı içerikler de üretmeyi düşünüyorum. Kafamda birkaç bir şey var. <laughs> O yüzden ay şu an güneşe aşığım. <laughs> Şey, altmış beş yaş üstü gibi bir çekim oldu ama neyse. O tarz içerikler de yapacağım. Şu anda e, bayağıdır aslında aynı kitabı okuyorum. Yani bence bir kitap bu kadar uzun sürede bitmemeli. Daha hızlı bitmeli kesinlikle. Ama böyle kitabı o kadar sindirerek okuyorum ki belki de şu an bu şekilde okumam gerekiyordur. Biraz daha sadece kitap okuma alışkanlığımı birazcık daha geri kazanmak istiyorum. Eskiden daha fazla okuyordum. Daha sık elime kitabı alıyordum. Şimdi birazcık bu konuda tembellik yapıyorum ve o hoşuma gitmiyor. Onu e, kazanmak istiyorum gerçekten geri. İnşallah kazanacağım. Hem de sizlere okuduğum ve faydalandığım veyahut da içeriğini beğenmediğim sonuçta fark etmez yani. Kitapları önerecek olmak da bende daha fazla okuma isteği oluşturacak diye düşünüyorum. Şimdi eve gidiyorum. Sıcak bir çay içeceğim. Birkaç bir şey yiyeceğim. Beni dinlediğiniz ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup fikirlerinizi yorumlara bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.